Bir damla gül yağı mesela ne kadar kıymetli.
Evet. Çok kıymetli. Ülkemizde çok güzel güller var ve gülün rızası alınmadan alınmaz. Onu böyle dalından bıçakla kesilmez, makasla kesilmez.
Hmm. Nasıl kesmek gerekir?
Gül yaprakları dökülürken zaten dökülmek üzeredir.
Hı hı.
Onu alırsın.
Hı hı.
Doğal bir tonik yapalım ondan.
Hı hı.
O yapraklar dökülmüştür. O gülü alırsın. Havana koyarsın, porselen bir havana.
Hı hı. Hı hı.
Yarım limon sıkarsın. İyice döversin. Ama böyle kalkıp da onu makasla, yani onun rızası vardır.
Kesmezsin.
O da bir canlıdır.
Tabii tabii tabii.
Yani o yüzden gülü hassas davranmak lazım ve gülün frekansı çok yüksektir.
Evet, evet.
Benim o yazdığım son kitapta der ki akıl hastalarına, 4. Murat devrindeki akıl hastalarına Emir Çelebi şah damarına, burun önüne ve yastığına damlatırmış insanlar, sakinleyip yatarmış.
Hmm. Şifa. Tabii.